Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gates of Valhalla oyununu oynayacağım. 16 binim var. Aslında bu oyunu 3 defa veya 4 defa tam hatırlamıyorum ama küçük kasayla oynamıştım. Maalesef hüsran. O yüzden şimdi büyük kasayla denemeye karar verdim. 6000'lik bir free spin alıyorum. Bakalım. <clears throat> Let's go. Umarım iyi şeyler kazanırız ya. Bak şu wild'lar boşa gidiyor ya. Gerçekten sinir oluyorum. Aslında bu sefer boşa gitmedi. Tamam. Ha iyi. Evet. Böyle devam et. Buradan kazanamayız şimdi. Olsun. Böyle var ya 2 veya 3 tane güzel. 2 veya 3 tane yan yana olması gerekiyor ki güzel bir şeyler patlasın. Yoksa böyle hiç umutlanmıyorum bile yani açıkçası. Al işte bak 6000'lik aldık. Ne kazandık? Yani 700 TL. %10'u gibi bir şey. %12'si. Hadi. İşte bu. Bak şimdi buradan parayı vuruyoruz galiba. Yeter ki uzaklaşma ya. Hayır. Güzel. Süper. Bak şimdi buradan parayı vuruyoruz ya. Buradan vuracağız gibi. Yeter ki işte böyle uzaklaşmasan. Süper. İşte bu. Güzel. Ha biri patladı. Neden? 12 binimiz oldu çünkü. Çok iyisin. Sensational yaptık 12 bin arkadaşlar. İşte bu ya. Ve son free spinimizden 14 katı oldu. 15 bin yapar mıyız? Yani 15 bin gibi. Yine alıyoruz. Nice win. Çok iyi oldu bu. Zaten tam bunu söylüyordum sizlere. Birkaç tane yan yana gelmesi lazım ki güzel şeyler olsun. Oha ne yaptım ben ya? 10 binlik alacağız. Hedefim 36 bin olsun ya. Çok da zorlamayacağım. 35-36 bin. Normal bir hedefimiz. Yani sürekli fark ettiyseniz totemimiz aynı. Bak işte kaçtılar yine. Ve hedefimiz de aynı oluyor genel olarak. İki katı diyorum çünkü. Buradan aynı performansı beklemeyeceğim.
Bundan sonra bir otomatik çevireceğim istediğimi kazanamazsam. Olur mu? Olur. Güzel oldu bile. Süper. Süper ya. 5'te patlıyorlar sanırım. Sensational yaptık. 6270. 5'te patlıyorlar. Son free spinimizden. Tamam bakalım. Yine alıyoruz. Hadi artık buradan çok güzel şeyler kazanalım. Hedefimizi de alalım yani. Ya tüh. <clears throat> Kaçtı be. Devam ki. <clears throat> Umutsuzluğa kapıldım şu an yani. Hiçbir beklentim yok mesela şu an. Yani. Olmayınca olmuyor. Güzel. Şimdi bunlar iyi ya, iyi aslında, kötü değil. Ve son free spinimizden maalesef. Bu sefer 11'den bir bok, 10.000'den bok kazanmadık. 320 TL'den çevirmeye başlayalım. Bu da free spin'e giriyormuşuz. Ama girmeyeceğiz. Büyük ihtimal. Yani şu an o kadar bir moralsizim ki. Girmeyeceksek girmeyeceğiz yani. Şu an takmıyorum. <clears throat> Hatta ufaktan bir uykum gelmeye başladı.
Devam. Abi çok iyisin de. Üste süper. Çok iyi ya. Başladı. Yan yana ver. Harikasın. Çok iyi be. Üf, bu patladı mı şu an? Aynen patladı. Çok iyisin. Mükemmel oldu bu. Nice win yaptık ya. Mükemmel. Yine mi free spin alsak bilemedim ki şu an. Otomatik çevirmeden böyle olmaz ki yani. 6000'lik alalım yine. Otomatik çevirmeden sanırım ki bir defa böyle verdiğinde pek vermiyor sonrasında. <clears throat> Bakalım. Güzel. Haş, aynen oraya ver. Çok iyisin. Yan yana, yan yana verseydin ya. Biri patlayacak, bir tanesi kaldı. O da iyi, güzel. O da patladı. Çarpanımız 8 oldu. Mega win yaptık. İşte yine kazanmaya başlıyoruz. 3 tane oldular. Abi bak buradan var ya 20 bin istiyorum. 20 bin. <clears throat> 20 bin istiyorum buradan bak. Çok iyi. Evet. Of mükemmelsin. Hadi. Çok iyi. Bak bak süper süper süper. Abi tam istediğim oldu ya. 5'te neden patlamadılar? Sensational yaptık. Vallahi bunu beklemiyordum yemin ederim. Hatta böyle bir umutsuzluğa kapıldım ki bir anda. Dedim ki hiçbir şey olmayacak ya bu free spin'den dedim. Hedefimiz tamam. Hedefimiz tamam. 15 oldu çarpanımız. Harikasın sen ya. Nice win yaptık.
Ve son free spinimizden hadi yine. 6000'den 23.000. Yani 60 betten arkadaşlar. Bence bu çok iyi oldu. Bakalım kaç paramız? 35.000. Tam da istediğim gibi olmuş. Hatta şöyle şu 100 TL'yi 100 TL'den çevirelim yani. Aslında biliyor musunuz, bu bile beni mutlu edemiyor o kadar. Aslında güzel bir kazanç ama yarın dişçide olduğum için sadece bu olayı düşünüyorum. Biliyorsunuz ben dişçilerden çok korkuyorum ama neyse, en azından <laughs> iyi bir kazanç oldu. Tamam arkadaşlar, 35.000'de bırakmayı düşünüyorum. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın ve unutmayın ki umut en son bitmesi gereken bir şey. Benim gibi umudunuzu kaybetmeyin. Kaybederseniz de umarım böyle oyunlar bu tarz güzel kazançlarla umudunuzu geri getirir. Görüşürüz.